Kırıkkale'de otobüsle ticari taksinin çarpıştığı trafik kazası güvenlik kamerasına yansıdı. Kazanın etkisiyle sürüklenen 34'ü yolcu 37 kişinin bulunduğu otobüs şarampole devrildi. Kazayı gören Yahşihan Belediyesi itfaiye ekipleri de ilk müdahaleyi yaparak yolcuları otobüsten kurtardı. Kırmızı ışık ihlalinin olduğunu belirten Vali Yunus Sezer, bir kişinin de hayatını kaybettiğini söyledi. Otobüsteki yolculardan Kaya Şahin ucuz atlattıklarını ifade etti.
Önümüze bir araba çıkınca işte o anda araba bir sağa vurdu, bir sola. Yine şoförden Allah razı olsun ki bizi şarampula yatırdı. Yoksa takla tahta giderdik yani de ucuz kurtardık.
Konya'nın Karapınar ilçesinde kar yağışı ve buzlanma sebebiyle meydana gelen otobüs, otomobil ve tırın karıştığı zincirleme trafik kazasında 5 kişi hayatını kaybetti. 35 kişi de yaralandı. Tır kar yağışı ve buzlanma sebebiyle kontrolden çıkarak şarampole devrildi. Bu sırada arkadan gelen RE yönetimindeki otomobil yol kenarında durdu. Otomobildekiler kaza yapan tırın sürücüsüne yardım edip araçtan çıkardı ve sürücüyü otomobile aldı. Bu sırada arkadan gelen ÜÖ yönetimindeki yolcu otobüsü kar yağışı ve buzlanma sebebiyle kontrolden çıkarak otomobile çarptı. Kazada otomobilde bulunan ve henüz kimlikleri tespit edilemeyen 2 kişiyle otobüste bulunan 3 kişi hayatını kaybetti. 35 kişi de yaralandı. Balıkesir'in Kepsut ilçesinde felç geçiren hasta için yola çıkan ambulans kara saplandı. Yol iş makinesiyle açılarak hastaya ulaşıldı. 67 yaşındaki İbrahim İbiroğlu rahatsızlanınca ambulans istedi. Kardan dolayı oluşan buz nedeniyle kırsal mahalleye gidemeyen sağlık ekiplerinin yardımına Kepsut Belediyesi'nin iş makineleri yetişti. Kardan kapanan yol greyderlerle açılarak felç geçiren ve ciğerinden rahatsızlanan hasta sağlık ekipleri tarafından hastaneye yetiştirildi. Hastanın yakınları sağlık ekibi ve belediye ekiplerine teşekkür etti. Fatsa Belediyespor'un 31 kişilik sporcu kadrosu ve teknik heyetinin yanı sıra iki sürücüsü bulunan otobüs, kar yağışı sonrası buzlanma sebebiyle şarampole devrildi. Kaza sonrasında otobüs sürücüsü hafif yaralanırken oyuncu ve teknik heyette yaralananın olmadığı öğrenildi. Kaza sonrasında kafile kendi imkanlarıyla otobüsten çıktı. İhbar üzerine olay yerine 112 acil servis ve polis ekipleri sevk edildi. Otobüs şoförünün tedavisi olay yerinde yapıldı. İzmir'de yüklü miktarda kaçak nargile tütünü satıldığı bilgisine ulaşan jandarma ekipleri yapılan operasyonda yüz binlerce liralık kaçak nargile tütününü ele geçirdi. İzmir İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler Kemalpaşa ilçesi ile Konak ilçesinde yüklü miktarda kaçak nargile tütünü bulunduğu bilgisine ulaştı.
İki araçta yapılan aramada piyasa değeri yaklaşık 250 bin lira olan 550 kilogram kaçak nargile tütünüyle piyasa değeri yaklaşık 150 bin lira olan bir adet tütün kıyma makinesi ele geçirildi. Olayla ilgili 3 şüpheli gözaltına alınırken şüpheliler hakkında adli işlem başlatıldı. Eskişehir kent merkezinde elektronik ürünler satan bir dükkana giren ve rahat tavırlarıyla 15 bin lira değerinde ürün çalan hırsızların kendi aralarında kavga etmesi, sigara molası vermesi pes dedirtti. Güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde iki hırsızın dükkana girdiği, rahat tavırlarla istediklerini aldıkları, bir ara tartıştıkları, hatta bir hırsızın kapının önünde sigara molası verdiği görülüyor. Sokağın şehir merkezinde olmasına rağmen hırsızların bu kadar rahat istediklerini aldıktan sonra oradan uzaklaşması ise dükkanı soyulan Halil Atalay'la beraber bölgedeki esnafı asıl düşündüren konu oldu. Olayın ertesi günü bir diğer esnafın da iş yeri kapısının zorlanması bölgede tedirginlik oluşturdu. İstanbul'da meydana gelen yoğun kar yağışıyla birlikte cadde ve sokaklar beyaza büründü. Kar yağışı sonrası kar kalınlığının 30 santimetreyi geçtiği Çekmeköy'deki bir hayvanat bahçesinde bulunan ayı ve kurtsa karın keyfini çıkarmayı ihmal etmedi. Ayı Silva bakıcısıyla oyunlar oynayıp karda yuvarlanırken kurtsa karın tadını geniş alanda koşular yaparak çıkardı. Karda doyasıya eğlenen ayı ve kurdun o anları ise yüzleri gülümsetti. Bitlis'in Ahlat ilçesinde üzerinde Arapça Allah yazılı olan yumurta görenleri hem şaşırttı hem de hayran bıraktı. Ahlat'ta şarküteri işleten ve beslediği tavukların yumurtalarını iş yerinde satan Mehmet Necati İşler, bir müşterisinin aldığı yumurtanın üzerinde Arapça Allah yazısı görünce hayrete düştüklerini söyledi ve yumurtayı müşterisine hediye etti.
Burada şarküteri işletiyoruz Ahlat ilçemizde. Bu yumurta da kendi tavuklarımızın yumurtasıdır. Gerçi her şeyin üzerinde Cenab-ı Hakk'ın ismi yazılı zaten. Cenab-ı Hakk'ı anlatıyor ama bunlar aşikare etmişler. Üstünde 3 tane Allah yazısı var şöyle. Bir tane burada, bir tane şurada. Böyle 3 tane Allah yazısı yazılı olarak gelmiş.